Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sefer size satın almış olduğum bu Bursa'daki güzelliklerle merhaba diyorum. Ve bunları kimden aldım? Tabii ki hepsi bitkiden aldım. Sizler de ara ara satışa bitkilerini çıkartan Hepsi Bitki Instagram hesabından bu güzellere sahip olabilirsiniz. Biliyorsunuz ben ev hanımlarına destek olmak babında kendilerinden ara ara alırım ve almış olduğum bu bitkileri de bahçemde sevgiyle ve gururla büyütüyorum arkadaşlar. Hani bazen diyorum ya kimden aldığımı unuttum diye. Çünkü birçoğunu da ev hanımlarından da alıyorum. Çünkü ne oluyor? Alıyoruz alıyoruz, balkonda yer kalmıyor. Ne yapıyoruz? Tabii ki hani bunları da böyle bakılsın ve emek ziyan olmasın diye satışa çıkartan sevgili kıymetli ev hanımlarımız oluyor. Ben de canı gönülden seve seve satın alıyorum. Ve kanalımı ilk açtığım zamanlarda da biliyorsunuz bunun için bir video çekmiştim. Balkonunda, bahçesinde fazla bitkisi olanlar lütfen bana yazabilirler mi diye ve böyle de çok bitki almışımdır. O yüzden sizler de çekinmeden Hepsi Bitki Instagram hesabından bu güzellere sahip olabilirsiniz. Haydi şimdi benim bahçeme geçelim.
Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme, Belçika'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomda da böyle size artık kış hazırlıklarına tamamen full başladığımı, hatta ve hatta 2 gündür soluksuz bahçede çalıştığımı, hatta arkadaşlar kızacaksınız belki bana ama öğünlerimi bile atlayarak bu kanalımı açtığımdan beri vermiş olduğum bu emekleri boşa çıkartmamak adına ne yaptım? Verandamı topladım sayılır. Çok az kaldı. Şu anda da hafiften yağmur başladı. Çok hafif ama arkadaşlar. Ve şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer'cim ne durumdasın, sığdı mı? Bakın birçok yerlerde boşluklar var, görüyorsunuz. Geçen sene şu sırada doluydu. Çünkü oradan güneş geliyor ve güneş geldiğinde oradaki sukulentlerim de kışı çok güzel geçirmiş oluyorlar. Arkadaşlar burada yer seram var biliyorsunuz. Yer seramı ıslanmaması için hemen emanetten örttüm. <coughs> Ay elhamdülillah. Ay hapşırdım, kusuruma bakmayın. Ve yer seramı örttüm. Şimdilik bu şekilde örttüm. Çünkü yağmurdan etkilenmemesi için, ıslanmaması için. Tabii ki etrafında mesela bakın şurada fazla saksılarım var. Bunları da yerleştireceğim. Henüz yerleştirmedim ama tamamen buralar boşaldı. Ve dediğim gibi Allah yine bir kolaylığını verdi arkadaşlar. Şimdi bu sene tabii ki biraz daha farklı farklı yerleştirdim. Daha da tam Nasıl diyeyim, akşam saat 8'de, yani sabahtan başlayıp akşam 8'e kadar hep buraları yerleştirmeye çalıştım. Fakat sadece yerleştirmek değil arkadaşlar. Yapraklarını temizle, işte bakımını yap, toprak ilavelerini yap. Toprak ilavelerini nasıl yaptığımı zaten hani size söylüyorum ama isterseniz kulübeden de size şöyle bir görüntü alayım ya da ekranın yan tarafına koyayım arkadaşlar tekrardan. Toprak ilaveleriyle ilgili tabii ki videolar yine çekeceğiz ama merak eden arkadaşlar için tekrardan koyayım ekranın yan tarafına görüntü olarak neler kullandığımı oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü gerek Instagram'dan gerekse YouTube'dan bu tür sorular çok geliyor. Şimdi bugün bir çalışma daha yapacağım arkadaşlar. Çalışma derken hazırlık nedir? Ben yarın arkadaşlar kızımın okulunda veliler arasında her sene standart bir organizasyon yapılıyor ve o organizasyonda da herkes kendi artık ne isterse evinden getirip hafta sonu etkinliği olarak satış yapılıyor. Ben de getireceğim. Biletimi de aldım, yerimi ayırttırdım arkadaşlar. Satış yapacaklar reyonunda. Ve orada da saksılar hazırlayacağım arkadaşlar. Birazdan saksılarımı hazırlarken de yine kendi kullanmış olduğum toprağım, gübremin karışımını yaparak yapacağım. Bakın çok güzel bir konsept oldu diyebilirim size. İsterseniz birazdan içeriden de çekerim. Yani kulübeme gideceğim. Biliyorsunuz at, inek, tavuk gübresi granülümü ve Akdeniz bitki örtüsü olan portakal, limon ya da zeytin arkadaşlar. Ayrıca zeytin toprağı da satılıyor. O çiçek toprağı ama iki çeşit çiçek toprağı kullanıyorum arkadaşlar. Onları kullanarak hepsini harmanlayarak bir toprak hazırlığı yaparak arkadaşlar yarınki okul etkinliğine şöyle şifalı bir toprakla sukulentlerimden ve kaktüslerimden keserek ya da köklü tercih ediyorum arkadaşlar ben. Köklü mesela bakın şurada taşların üstünde çok güzel nadir türlerimden var. Suyonundan tutun da Afterglow'a kadar. Ve yer seramda da biliyorsunuz köklü çok güzel bitkilerim var. Onları dikebilirim ama isterseniz şimdi size bu sene verandamdaki farklı bir içerik kısmını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar buraya ne yaptım? Biliyorsunuz benim bahçemde geçen seneki ev tadilatından çıkan bazı döküm tuğlalar vardı. Bunlar ağır arkadaşlar, çok da hafif değil ama arabamla taşıdım. Buraya şöyle bir stand yaptım diyelim ve buraya ithalden geçen sene almış olduklarım dahil, buradan almış olduklarım, Hollanda'dan, artık ev hanımlarından, biliyorsunuz ben ev hanımlarından da alıyorum. Ve En son Sukulent Diyarı Konya Fatma ablamdan ve Hepsi Bir Bitki Bursa Bedriye ablamdan da aldım. Hatta videonun ön kısmına Bedriye ablamdan almış olduğum güzellikleri koydum. İnşallah da sizler de beğenmişsinizdir ve sizler de yani ben ev hanımlarından da alıyorum arkadaşlar. Hani zaten kanalımı ilk açtığım zamandan beri ev hanımlarına da destek olmak babında alıyordum da. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ve beni geçen zannedersem geçen hafta benim ilk bu hobiye başladığımda kaktüs aldım ama daha sonradan sayfası çalındığı için birbirimizi kaybettiğimiz sevgili dostum yazdı. Benim ilk kaktüs aldığım canısı. Buradan beni izliyorsan, ki izliyor olabilirsin, tekrar hesap açmışsın. Haber verdin Nilüfer ablacığım, hatırladın mı? Sen benden bir kaktüs satın almıştın seneler evvel. Ben seni kaybettim, hesabım çalındı, tekrar seni buldum, yeni hesap açtım diye. Benim de arkadaşlar çok takipçili bir hesabım vardı. O da çalındı ve ben ondan sonra Instagram'daki Nilüfer Madam Kaktüs hesabını, özel hesabımda aslında onun ismini değiştirerek bu hobide kullanmaya başladım. İyi de oldu. Sonuçta bu hobiyi sizlerle paylaşırken gün ve gün videolarım yazda, kışta, zirai donlarda her türlü bilgimi arkadaşlar sizlere böyle kanalımda saklamadan, gizlemeden gerek torbalarıyla, gerek poşetleriyle, gerekse kendi bulduğum yöntemlerimle çıtlatma tekniği olsun, yaralama tekniklerini zaten biliyorsunuz. Ve buraya gelip keşfetmiş olduğum at, inek, tavuk gübrem, topraklarım arkadaşlar. Ve para ağacım çok büyüdü. Onu da arkadaşlar yakından tekrar göstereyim. Çok da çünkü şey yaptı, yapraklandı. Ama şunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın ben bunları hala dikmedim. Bakın ne kadar güzeller. Çünkü vakit bulamadım. Bundan da sevgili Elifçim sana Türkiye'ye getireceğim. Çok beğendin, çok sevdin, çok istedin. Yapraklarından da dizdim ama nereye astım Elifçim? Ha, şu karşıya asmışım bak Elif. Sen yaprak istedin ama bu yapraklar bebek olunca Elifçim sana getireceğim canım benim. Ne demek? Beni uzun zamandır takip eden sevgili kıymetli dostlarım, biliyorsunuz sizleri kırmıyorum. Gerek aniden yapmış olduğum hediye paketlerimle sizlerin böyle yüzündeki o mutluluğu görmek beni çok çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ve görüyorsunuz buradaki güzellikler Yani ne diyeyim, yılların tecrübesiyle çekmiş olduğum, denemiş olduğum tecrübelerimi, bilgilerimi sizlerle paylaşmaktan onur ve gurur duyuyorum ve bunların karşılığında sizlerden gelen takdir mesajlarıyla da arkadaşlar mutlu oluyoruz. Yani çünkü bizim amacımız burada sizlere video çekerken bir yandan da sizin hani bizim bu ya da benim ya da diğer arkadaşlarımın fark etmez çekmiş olduğumuz bu videolara göstermiş olduğunuz ilgi, alaka, sevgi, sizlerin bizlere yorum yazması, bizim sizlere cevap vermemiz, bunlar kıymetli şeyler. Bakın bu sene dediğim gibi farklı bir yerleştirme yaptım ama şimdi yarım çekiyorum arkadaşlar. Tam çekmiyorum çünkü tam yerleşmedi burası. Daha da yerleşecek. Sadece ben vaktimin yettiği kadarıyla, çünkü normalde hava arkadaşlar önümüzdeki hafta yağmurlu olacaktı ama yağmur erken geldi yani. Ve erken geldiği için de ne yaptım? Ben koskoca bir haftayı 2 güne sığdırmaya çalıştım. Normalde biliyorsunuz hafta hafta bu bahçeyi yerleştirecektim. Bakın bir saksı düşmüş. Şimdi onu ben toparlayacağım. Ve biliyorsunuz bazen videolarımda diyorum ki arkadaşlar bunun ismi neydi unuttum diye. Ama Instagram'da arkadaşlar neredeydi o güzel? Şimdi tekrar bulacağım, göstereceğim size yavaşça. Şöyle başınızı da döndürmeden. İsmini söyleyeceğim. Geçen videomda ne demiştim? Migrenim vardı. İsmini hatırlayamıyorum demiştim. Daha sonradan bana özelden ulaşan bir sevgili dostum dedi ki Nilüfer Hanımcığım ismi nedir? Arkadaşlar migrenim olmasına rağmen ta geçen seneki eski yorumlara döndüm ve ismini buldum ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bunun ismi Graptosedum Darli Sunshine arkadaşlar. Hazır o yani sevgili kıymetli izleyicimle paylaşmışken sizler de bilin istedim. Çünkü ben o videoyu akşamüstü çekmiştim. Ama sonu daha sonrasında gelmişti ve kanala video yüklenmişti. Bir daha o videoyu geri çekmem imkansızdı. Gece olmuştu arkadaşlar. Ve sizleri de biliyorsunuz videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Bu kış yine burada çok güzel videolar çekeceğiz. Yine size ekstra anlatacağım bilgilerim var. Dediğim gibi yeni bir yöntem daha öğrendim diyeyim arkadaşlar. O yöntemi de sizlerle paylaşacağım. Birçok kişi bilmiyor olabilir. Bilen arkadaşlar da olursa zaten yorumlara yazarsınız. Bakın arkadaşlar ben bunu buraya dikmedim. Bu kökünden çıkmış. Yani buraya yaprak falan da koymamıştım. Bakın bu düşen kuru yaprak şu üstten. Yani bilmiyorum orada çıkmış işte. Ben de bilmiyorum. Allah'ın bir hikmeti. Belki yaprak düştü. Oradan kurudu gitti, rüzgarla uçtu. Yani belli mi olur? Bir de Arkadaşlar bu Variegata leş kaktüs dün Instagram'da Çiçek Perisi Saniye ablam da bana böyle atıfta bulunarak çok güzel bir Reels paylaşmış. Bakın bunu buraya şimdilik emaneten bu şekilde diktim ama bunun toprağını değiştireceğim dediğim gibi. Kullandığım topraklarımı zaten hep biliyorsunuz. Bir soru daha geldi Instagram'dan. YouTube'dan beni takip etmesini rica ettim. Çünkü herkese tek tek arkadaşlar dönmem imkansız yani sorulara. Çünkü yani uzun uzun yazmam demek benim bayağı bir vaktimi alacaktır. Şimdi arkadaşlar bu İtalyan, onu söyleyeyim. Bu renklenmeye başladı. Bu daha da renklenecek. Bakın bunun renklenme mevsimi şu anda. Ama benim verdiğim at, inek, tavuk gübresi granülü sayesinde bu şekilde oldu. Soru şöyleydi. Benim sukulentlerim, hani bizim burası devamlı yağmurlu, benim sukulentlerim yağmurda, yağmur zararlı mı diye. Şimdi hangi ülkede olduğunuzu bilemediğim için tam cevap veremedim. Dedim ki lütfen YouTube videolarımı takip ediniz. Orada detaylıca anlatıyorum. Yani sizin yaşadığınız ülkeyi bilemiyorum demiştim. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben Belçika'da yaşıyorum ve Belçika'da yaşadığım için Belçika'nın hava durumunu hani burada yaşayanlar çok iyi bilirler. Ama hani az çok tahmin edebilirsiniz belki eski videolarımdan. Bunları ıslatmamamız lazım. Çünkü ıslatırsak arkadaşlar zirai don geldiğinde bunlar donarlar. Toprağa kas katı olur ve kökten donar. Siz de anlayamazsınız. Hem üstten donar arkadaşlar, hem yapraktan donar, hem de kökten donar. Yapraktan donması neden olur? Çünkü bunların içi su dolu arkadaşlar. Bakın geçen sene bütün bir kış Mesut'un da böyle çok sevdiği tür diyeyim ben size. Bakın orada yaprak kalmış. Bu saksımın daha tam bakımını yapamadım. Çünkü dün akşam dediğim gibi yani ağzıma lokma koymadan bunları buraya atmaya çalıştım. Çünkü okula da gidiyorum biliyorsunuz. Vaktim sınırlı oluyor. Bakın arkadaşlar bütün biyaz bu güzellik yavrularını büyüttü. Geçen sene çekmiş olduğum videolarda bu yavrular yeni yeni geliyordu. Bu kuru yaprakları alacağım ve buraya da bu güzellerimi bu şekilde tontişleri, minnoşları buraya dizdim. Şöyle üstten göstereyim arkadaşlar, merak ediyorsunuzdur. Alt kısımları hala düzenliyorum. Kaktüslerimi bakın arkaya dizdim. Önüne de yine sukulent saksılarımdan koydum arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ben satışa başladım. Türkiye'den çok mesaj alıyorum arkadaşlar. Ama Türkiye için bakın orada bir tane saksım devrilmiş, görüyor musunuz? Onu ben kaldıracağım. Çünkü her şeyde bir hayır vardır arkadaşlar. Ay yağmur arkadaşlar hızlandı bu arada. Bana sesi geliyor tıkır tıkır ama size videoda çıkmıyor olabilir.
Şimdi arkadaşlar bu güzellerin bu şekilde renk alması hem su hem esinti hem güneş. Eğer ki biz bunları bütün bir kış saksılarını ıslak tutarsak dediğim gibi bozulurlar, çürürler ve ziraydonda donarlar. Çünkü bizim burada saksılar kolay kurumuyor. Eğer ki arkadaşlar ne bileyim yurt dışındaydınız, işte Türkiye'ye gittiniz, acil gitmeniz gerekti, işte ne bileyim cenazeniz vardı, bir şey vardı ve kapatamadınız ya da alamadınız. Bu tip durumlarda lütfen ne yapın biliyor musunuz? Toprağını yeni toprakla değiştirin. Çünkü toprağını yeni toprakla değiştirmezseniz arkadaşlar dediğim gibi ölürler ama değiştirirseniz bakın hepsini kurtarırsınız. Yani şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer'cim hani toprak masrafı yapmak istemiyoruz. Arkadaşlar o zaman bitkileri kökünden sökün, kurusunlar. Toprağı da şöyle bir leğene yaydırın. Yani artık birkaç gün evde sabredecek ev halkı da bazen gübre koyduğumuz için de bunlarda kokular oluşabiliyor. Bunlar da çok çok normal şeyler. Bakın bu kaktüsümü biliyorsunuz koskocaman oldu. Yani bunu içeriye almadım şimdilik ama bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Bunlar da benim çok çok özel kaktüslerim. Tiny Pot'tan almıştım. Ve arkadaşlar bakın daha dikilecek sukulent diyarı Fatma ablamdan geldi bu güzellik. Yani şu, bunu da dikeceğim. Şimdilik buraya koydum. Ve bu videoyu çektikten sonra dediğim gibi ne yapacağım? Koştur koştur hemen okul saksılarını hazırlamaya arkadaşlar. Yani bu işler kolay olmuyor. Bakın şu pıtırcığımı da göstereyim size. Bunu da bana Nurcan hediye etti Belçika'dan. Ve arkadaşlar bakın şu güzelden de herkeste vardır. Ekranın altına da ismini yazayım tekrardan. Pijamalı deniyor ama asıl ismi farklı arkadaşlar. Bakın benim Ebonim'de yavrularını bakın o da büyüttü. Yani her çiçek dalı, nasıl diyeyim, her çıkan hani sağdan soldan bitkinin o filizlemeleri çiçek dalı olmayabilir. O yüzden de dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çiçek dalı olduğunu anlarsınız zaten. Yine bir takipçim canlı yayından yazmıştı. Nilüfer Hanım Gosti saksısınıza bayılıyorum diye. Allah herkes arkadaşlar bu Gosti saksısı gibi saksılar nasip etsin. Çünkü ben kanalımda ne yapıyorum? Sizin de bitkileriniz benimkiler gibi olsun diye çekinmeden her türlü bilgimi paylaşıyorum. Ve bu videomu da artık kısa tutayım. Bakın bir tanesi daha nasıl güzel bir rengini almış. Çayımı yudumlarken size de şöyle bir video çekmek istedim ve her zaman olduğu gibi ne diyorum arkadaşlar? İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş, dost, akrabalarınız hep nasiplensinler ve sizlerin hayatınızdaki güzel insanlar hep olsunlar. Ve arkadaşlar şu anda eş isteyene eş, iş isteyene iş, çocuk isteyene çocuk. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim size.
Şimdi beni anlayacaktır kimden bahsettiğim. O kendisini biliyor. Arkadaşlar çocuk isteyene çocuk diyorum ya. Gerçekten hani bu duamı kendi üstüne alınarak çocuk isteyen sevgili kıymetli izleyicilerim var. Lütfen sizden ricam benim o sevgili kıymetli izleyicimin hani hayırlısıyla bir çocuk arkadaşlar dua ederseniz çok çok mutlu olurum. O kendisini biliyor. Instagram'dan özelden de yazıştık. Ama ben o sırada biraz yoğundum. Yazıştıktan sonra ben sana geri döneceğim, odaklanacağım dedim ama ben bu sefer bahçeyi toplamaya kalktım canım benim. Seni unutmadım ben. Ve arkadaşlar bu saksıyı da satılık isteyen var. Bakalım yazışacağız onunla da. Biraz bana müsaade verdi bahçemi toplamam için. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl da turunculandı. Turuncu olan her şeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Ve hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep nasiplensinler. Arkadaşlar bu hayatta mutlaka kendiniz için bir şey yapın. Ve iyilik yapanlarınız bol olsun arkadaşlar.